Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Fen İşleri ekipleri tarafından çalışmaların devam ettiği Azerbaycan Bulvarı'nda incelemelerde bulundu. Şanlıurfa'da yeni yol açma ve yol genişletme çalışmalarını sürdüren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, artan nüfus ve araç sayısına da dikkate alarak Diyarbakır yolunu Seyrantepe Mahallesi'ne bağlayacak olan 50 metre genişliğinde Azerbaycan Bulvarı'nda çalışmalarını sürdürüyor. Kent genelinde sürdürdüğü ulaşım projeleriyle kent trafiğini rahatlatmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi, Azerbaycan Bulvarı'nda sürdürdüğü çalışmalar kapsamında Diyarbakır yolunu Seyrantepe Mahallesi'ne bağlayacak olan 50 metre genişliğindeki yol ile on binlerce aracın şehir merkezi trafiğine girmeden seyahat etmeleri sağlanacak. Geçtiğimiz yıl trafiğe açılan 11 kilometrelik Buluntu Hoca Bulvarı'nın devamı olan Azerbaycan Bulvarı çalışmalarını inceleyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, teknik ekipten yapılan çalışmalar konusunda bilgi aldı.
Hem burası gitmiş oraya hem orası gitmiş.
Azerbaycan Bulvarı üzerindeyiz. Burada terasman çalışmalar yapılmakta. %70'i tamamlanmış bulunmakta. Azerbaycan Bulvarı Buluntu Hoca Bulvarı'nın devamı niteliğinde. Bundan bir müddet önce Buluntu Hoca Bulvarı'nı gerçekleştirmiştik. 11 kilometrelik Buluntu Hoca Bulvarı Diyarbakır yolunu Mardin'e bağlayan bir çevre yolu. Bu çevre yoluyla trafiğimizi rahatlatmıştık ve trafiğimizdeki süreyi azaltmıştık ve konforu arttırmıştık. Şimdi Azerbaycan Bulvarı'yla hem Aşık Öğütçü Kuzey şehrine bir bağlantı kuruyoruz. Kuzey-Batı çevre yolu vasıtasıyla hem bu yolumuz Kuzey-Batı çevre yoluna bağlanaraktan Seyrantepe ve Mehmetçiğe trafik akışını sağlayarak yeniden trafik yükümüzün önemli bir kısmının üzerine alacak ve trafiğimizde bir rahatlama oluştuğu gibi sürelerde de bir kısalma olacak.